Herkese iyi günler. Bugün Torima marka çok ucuz kablosuz yaka mikrofonu aldım. Onu deneyeceğiz. Bu iPhone uyumlu olanı. Bunun Android uyumlu olanı da var. iPhone telefonum için aldım. Uzaktan bu mesafeden sesim az gidiyordu. Bakalım birazdan bunu takıp sesimdeki değişimi video içerisinde de görürüz. Kutusundan iki tane yaka mikrofonu çıkıyor. Çıkaramadım ben de. Şunu çıkaralım. Bir tane de iPhone'umuz veya Android telefonumuzun altına takacağımız bu alıcı aparatı çıkıyor. Bunu telefonumuzun alt tarafına takıyoruz. Bunlar da sesini yakamıza taktıktan sonra sesi alıyor. Bu alıcısı. Yani bu çok pahalıya kablosuz yaka mikrofonları vardı. Ben uzun zamandır almayı düşünüyordum ama pahalı diye vazgeçmiştim. Bunu ben iki yüz elli dokuz liraya aldım. İki tane mikrofonu var. Verdiğim paraya değer mi bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Ee, şuralarında Type-C giriş şarj yerleri var. Yaka mikrofonlarını şarj edebiliyor, ediyoruz kullanmadan önce. Şarj ettikten sonra yakamıza takıp ne kadar süre çeker bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım, iki yüz elli dokuz lira. Çok uygun bir fiyat. Eğer iki bin, üç bin, beş bin liralık çok yüksek rakamlara kadar çıkıyor bu yaka mikrofonu fiyatları. Ha, tabii ki onlar kadar randıman vermez ama bizim gibi küçük YouTube kanallarının işini görebilir. Bakalım, önce ben bunları bir şarj edeyim. Ondan sonra da takıp sesimizdeki değişimi deneyelim. Bunları şarj ettim. Yaklaşık on beş dakika içerisinde şurada kırmızı ışıklar yanmıştı. on beş dakika içerisinde bu kırmızı ışıklar söndü. Çok kısa zamanda şarj oluyor. Sonra kutusunun içeriğine tam bakmamıştık. Ona bakalım. Kullanma kılavuzu var. Türkçe olarak her şey anlatılmış. Kılavuz Türkçe. Bir de şurada Type-C şarj için kablo var. İnce bir kablo. Bunu da bu başka cihazları veya bunu şarj etmek için kullanabiliriz. Şimdi ben bir şunu takarak deneyeyim. Taktıktan sonra bunu tak çalıştır. Herhangi bir uygulamaya ihtiyacımız yok. Telefona takıyoruz. Telefona taktıktan sonra şurada bir tane düğme var. Power düğmesi. Ona basılı tutuyorduk sanırım. Güç düğmesine tıklayın diyor. Basılı tutun demiyor. Mavi ve kırmızı ışıklar yanıp sönecek ve mavi ışık sabit yandığında artık mikrofonumuz hazır diyor. Şimdi hemen şuradan telefonumla çekiyorum zaten. Kamera açıyor. Hemen tak çalıştır.
Açtım, kırmızı ışık yandı, sonra mavi yandı. Büyük ihtimal sesim artık yaka mikrofonundan geliyor. Bunun şurası mandalının çabuk kırıldığını söylüyordu bir inceleyen. Dikkatli takıyorum bunun için. Artık sesim yaka mikrofonundan geliyor. İki tane var. Bunu kapatıp diğerini deneyeyim. Bakalım kapatabiliyor muyum bağlıyken. Kırmızı yandı. Sonra direkt yeşile döndü. Şu anda büyük ihtimal buradan çekiyor. Deneyebiliriz. Buradan çekiyorsa zaten tık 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 diye ses geliyordur. Şimdi yaka mikrofonundan kayıt alıyorum. Burada ses patlamalarını engellemek için süngeri var. Esas mikrofon burada. Mikrofonun gürültü engelleyicisi olduğu da söyleniyor. Büyük ihtimalle var. Yani çok kaliteli mikrofonlar kadar olmasa da ortamdaki diğer sesleri engelliyor. Sadece benim sesimi algılıyor. Yani videolarımda artık kullanmaya çalışacağım. Bakalım daha iyi sesler alabilecek miyiz? Kullandıkça daha sonra tavsiye videosu çekebilirim. Şimdi iki mikrofonun aynı anda kullanımını test edeceğim. Şu anda alıcısı takılı değil. Telefondan geliyor sesim. Şimdi bu mikrofonun birisini kızıma takacağım. Odanın bir ucunda yaklaşık dört beş metre mesafede duruyor. Ben bunu kendi yakama takacağım. Diğerini de onun yakasına takacağım. Ona sorular soracağım. Bakalım şu anda sorayım. Mikrofonsuzken söyle Zeynep.
Ben Zeynep, on yaşındayım.
Yani şu anda Zeynep mikrofonsuz söyledi. dört beş metre mesafeden. Şu anda sesimiz artık yaka mikrofonlarımızdan geliyor. Aynı şeyi Zeynep'e tekrar soruyorum. Söyle Zeynep.
Benim adım Zeynep, on yaşındayım.
Şimdi de mikrofondan duyduk. Aradaki ses farkını kontrol edebilirsiniz. Herkese iyi günler. Söyle Zeynep.
Ben Zeynep, on yaşındayım.
Söyle Zeynep.
Benim adım Zeynep, on yaşındayım.